etti. Solculuğun, sağcılığın suni işler, boş işler olduğunu, gerçekçi bir tarafının olmadığını söyledi. Bu arada eski mecelleyi araştırdığını, eski mecellede birine hakaret davası açılacağı zaman dava açılırken önce hakarete uğradığını söyleyen kişinin şeref sahibi olup olmadığı, haysiyet sahibi olmadığının araştırıldığını açıkladı. Ara saptama yapalım. Demek ki mecelle iki yüz sene önceki mecelle bugünkü hukukumuzdan daha adil. Şu anda şerefli şerefsiz. Bana bunu dedin, ver yirmi bin lira. Taksimetreye bağlanmış. Paranız varsa istediğinizi istediğinize söyleyebiliyorsunuz. İş taksimetreye dönmüş durumda. Halbuki mecelle senin şerefin var mı diye önce bir soruyor, araştırıyor çevrede.